Günaydın.
Günaydın Türkiye. <laughs> Boston'dan <laughs> sesleniyoruz. Benim sesim yüksek ya. Ben bağırmıyorum.
Sesim yüksek gibi.
<laughs> Evet, şimdi Boston'a geldim. Sevgili Göktürk'le beraber bugün bir Boston'u gezeceğiz.
Merhaba.
Şimdi yürüyoruz ve daha sonra kahvaltı yapacağız. Sonra tekrardan görüşürüz. Merhabalar tekrardan, şimdi kahvaltımızı yaptık ve şöyle ilerliyoruz. Gezeceğiz bakalım nereye gideceğiz acaba sevgili Göktürk?
Evet, downtown'dayız şimdi.
<laughs>
Washington Street'teyiz. Alışverişler var biraz. Biraz park gezeceğiz.
Yes! Mm-hmm, güzel bir altın saat. <laughs>
Önce önce Marshalls ve T J Maxx'e gidiyoruz.
Aa, benim en sevdiğim yerler olduğu için oralara gideceğiz. Hatta Marshalls'ı görmüş durumdayım. Ha, şurada H and M de varmış.
Evet, geldik bile yani.
Şurada T J Maxx. Şurada Marshalls. Benim şanssızlığımdan olsa gerek geldik. Ve ben tabii ki de pek bir şey bulamıyorum. Çanta kısmında falan da pek bir şey bulamadım. Ayakkabı kısmına da baktık. Orada da pek bir şey yok. Benim beğendiğimi zaten Göktürk beğenmiyor. Göktürk'ün beğendiğini ben beğenmiyorum.
En güzel gözlüğü buldum burada. İndirimde girmiş. Tek taraflı.
<laughs>
Yani şöyle durursam belki güzel olabilir.
Her türlü çok güzel bir
Bir mezarlığın bu kadar popüler olması umut verici gibi ama.
Gerçekten öyle.
Ama hoş, hoş bir yer. Biraz korkutucu bizim için.
<laughs> Bir de yani mezarlık gibi değil ya.
Şimdi bir fotoğraf daha çekeceğiz.
Böyle şu taşları falan göstersene. Böyle hani incecik böyle garip garip taşlar yan yana, o kadar bitişik bitişik. Kısacık kısacık boylu falan, ne bileyim. Bizim alıştığımızın tam tersinde bir olay. Ama o zamanlar herhalde böyleymiş.
Ha, mezarlık gibi de değil ama bunların bizimkinde biraz daha yukarıda yapıyoruz ya biz.
Evet.
Bunlarınki biraz daha farklı herhalde. Niye kafatası koymuşlar?
<laughs> Bu olması da garip bir kafatası falan var. Mesela şurada da bir kafatası var ama biraz daha farklı. Acaba yani ölünün simgesi mi?
Bak orada mesela bu kafatası. Şurada melek var mesela.
Hani? Aa, evet.
Şuradaki melek çocuk çok mu genç buradaki ölen? yirmi dört yaşında mıymış ölen?
yirmi dördüncü yaşında diyor. Evet.
Evet.
bin dokuz yüz doksan yedide
<laughs> Yaklaştık şimdi Massachusetts State House'a. Evet, şimdi birazcık Göktürk bize tarihinden hafiften anlat.
ben size biraz tarih anlatayım. Ee, burası efendim Massachusetts olan Massachusetts olan e, yerin başbakanlık binası gibi e, bir ülke gibi düşünebiliriz yani burayı.
<laughs> Massachusetts
Burayı ne yapmışlar? Demin, demin mezarlığında gezdiğimiz John Hancock buranın ilk seçilmiş belediye ne?
Hancock.
E, başbakanı diyelim.
Belediye başkanı herhalde.
Evet.
Evet, onunmuş bu alan tamamen.
Yani state'in alan da kendisinin.
Ondan sonra bunu yapmışlar.
Bina arkamda görünüyor mu bilmiyorum ama şu anda üzeri altınla kaplı. Daha önce diyor ki burayı
Siyaha boyanmıştı diyor, griye boyanmıştı diyor. İlk öncesinde tahtaymış. Daha sonra üstünü copper, yani bakır mı?
evet
Bakır mı copper? Bakırla kapa- kaplamışlar.
kaplamışlar ama çok parlıyormuş. İkinci Dünya Savaşı'nda çok korkmuşlar.
Hatta Paul Revere kapla, Paul Revere'nin şirketi kaplamış.
Vay.
O da ilk defa zinciri böyle ince bir kağıt haline getiren bir insanmış. Her neyse onunla kaplamışlar.
Güzel.
Daha sonra onu griye falan boyamışlar. Siyaha boyamışlar. Hatta İkinci Dünya Savaşı sırasında
İkinci Dünya Savaşı'nda bombalamadan korkmuşlar. Çünkü karanlıkta para, parlama yapıyormuş.
parlama
Geceleri yeri belli ediyormuş. Yani Boston burası gibi. Onun için o zaman korkmuşlar. Daha sonra da doksan yedi yılında üç yüz bin dolar ödeyerek bunu tamamen altın haline getirmişler.
Evet. Altınla kaplamışlar.
Evet, şimdi parkın içerisinde gezerken bayağı enteresan bir şey gördük.
Evet. Bunu hatta senin okulda da görmüştük zaten.
Evet, bir Harry Potter hayranı olarak Deniz, ben çok değilim ama Harry Potter hayranı olarak Harry Potter'da bir oyun var, hani uçarak oynuyorlar.
<laughs>
Ee, Kuar mı? Ne diyorlar? Neyse onu, onu bilen biri yazar şeye.
Bilemedim. Buradan gel.
Ben şimdi şuradan göstereyim size. Burada üç tane o oyundaki gibi şeyleri var. Gol olacak yerleri var. Topu oradan geçirmeye çalışıyorlar.
Altlarında o süpürge gibi sopa.
Altlarında süpürgeleri var. Kendilerini uçuyor zannediyorlar. Bakın.
<laughs>
Karşı taraftaki topu yakalamaya çalışıyor.
Sonra o üç delikten birini atıyorlar. Sonra o kadar mı? Hepsi aynı puan mı acaba?
Üç delikten birini ata, sanırım farklı. Ama bakın orada tam bir Harry Potter'daki çocuk işte.
Puanları farklı.
Bak bak mor kaf şey kafalı, turuncu kafalı.
<laughs> İki tane park var yan yana. Farklı herhalde isimleri. Şimdi bir tanesini gezdik. İkincisine geldik. İkincisi de şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir göletimsi, gölümsü
Gölümsü bir yer.
bir yer var yani.
Ama bak
İnsana huzur geliyor. Bir su birikintisi zaten İzmirliler. Merhaba. İlk öncelikle merhaba. <laughs> Aleykümselam. Su birikintisi olsun bize yeter yani. Hemen bir sevinme, hemen bir girme isteği içine falan.
doğru doğru güzel. Ama burası
Ankaralı. Sen de Ankaralılara bir şey söyle.
bizim orada da var, gölümüz var. Göl Gölbaşı diye yerimiz var.
Aa.
<laughs>
<laughs> Ay canım, gördük orayı. Güzel tabii, güzel.
Bizim bizim de bizim de gölümüz var yani. Ama güzel. Burası da güzel, oralar da güzel.
Pearls on the ceiling, thank you. Pink champagne on ice, thank you. We are all just prisoners here of our own device. And in the master's chambers they gathered for the feast. Stab it with their steely knives, you just can't kill the beast. Thank you.
Gezinirken bir Hintli çifti gördük. Onların kıyafetleri çok daha farklıydı. Yani belki onlar nişandır yani bilmiyorum, düğünde öyle kıyafet olur mu ama şimdi de başka bir normal bir çift gördük. Bir gelinlik giymiş bir hanımefendiciğim. Yanlarında da böyle hani ne diyorlar, bridesmaid diyorlar.
Nedime ve erkek Nedim.
Nedimeler falan. Gayet güzel.
Nedim.
Nedime. <laughs> Normalde Nedime kıyafetleri hani filmlerde falan hatırlarsanız böyle garip falan olur ya, bunlar gayet güzel. Asil olmuş böyle lacivert falan, gayet güzel ayrıntılı falan. Her neyse şimdi fotoğraf falan çekiliyorlar. Benim de aklımda bir tane video... Ay aşağıya mı tutuyorum deminden beri? Benim de aklımda bir video fikri var. Uzun zamandır bir seri halinde çekmek istiyorum. Gelinlik, düğünle ilgili falan. Hani evleniyorum. Neler yapmalıyım, neleri planlamalıyım, nelere dikkat etmeliyim. Düğün günü, düğün öncesi hazırlıklarla ilgili. Eğer bu konuda bir videolar falan görmek istiyorsanız belki iki üç tane falan olabilir. Onu aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ay çok konuştum ama <laughs> eğer beğendiyseniz bu fikri, ki böyle bir şey görmedim ben, bence güzel bir seri olabilir. Kendi tecrübelerimden falan da sizlere bahsedebilirim diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Şu işarete basmayı unutmayın. Aşağı yorumlar kısmına yazın. Ben de bunu bileyim, anlayayım. Görüşürüz. Şimdi de Georgetown Cupcake'e geldik. Şöyle. Gördüğünüz gibi ve sırada aynen şu şekilde. Bayağı bildiğiniz içeride uzunca bir sıra var. O kadar aslında meşhur bir yer.
Bu kadar sıra bekledikten sonra güzel bir şeyler almamız lazım.
Evet. Ne düşünüyorsun? Red Velvet bizim favorimiz.
Red Velvet.
Nereye gitsek Red Velvet alıyoruz. İçeride cupcake'lerimizi aldık ve işte böyle. Şu Red Velvet'li olan, şu da Cookies and Cream miydi?
Cream.
Gayet de güzel. Kurabiyeli yani bir cupcake.
Alışverişlerimizi yaptık. Sadece denize çalıştık bugün ama. Neyse, alışverişlerimizi yaptık. Şimdi artık Boston'un gecesini fazla kalmayalım diye burada bir güzel orta mekandayız.
Bugünkü gezimiz bu kadar. Yarın herhalde tekrardan görüşürüz diyorum. Sen ne diyorsun?
Bence de görüşürüz. Her gün bir vlog.
<laughs> Olabilir. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.